Yavaş yavaş yavaş. Sola döneceksin sola. Sola döneceksin. Tamam ağlama. Tamam. Kolu götürme, uzaklaştırma gel.
Kolumu alacağım.
Tamam bozma, oyna hadi, ben seni izliyorum.
Çekme şunu ya, çekme.
Senin oynadığını çekiyor.
Hayır. Onu da çekme.
Ya bunu bari çekeyim.
Çekme.
Tamam gel hadi geç.
Çekme şunu. Bak bana bir çekiyor.
Arabayı bırak. Bak şimdi bir kapatacağım. 3 saniye veriyorum sana. Düzgün oynamasın.
Başım ağrıyor. Kusacağım bakın ya.
Hadi garaja gir.
Ben kızacağım ya. Anlamıyorum ya. Anlamıyorum ya. Anlamıyorum ya. Çekme şunu. Onu çekme. Onu çekme. Onu çekme. Onu çekmiyorum. Duyacağım beni.
Oyna, oyna, oyna geç. Geç oyna, geç oyna. Çabuk, çabuk. Oyna, oyna. Çabuk, çabuk. Polis geliyor, polis, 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 polis. Hadi arabanı park et de oyna hadi.
Anlamıyorum ya.
Kol uzaklaşma, kol uzaklaşma.
Anlamıyorum ya. Ya.
Dönemin araba. Kapatıyor. Kapatıyor. Kusacağım ya, çok
Tamam, seni çekmiyorum, oyunu çekiyorum ya.
Oyunu çekme ona oyunu.
Bir şey olmaz.
Çekme, çekme, çekme.
Tamam be, oyunu çekiyorum sadece.
Oyunu da çekmeyeceksin. Oyunu da çekmeyeceksin. Beni de.